Merhaba Yekdâhi T V izleyicileri, hepinize iyi akşamlar sunuyorum. Şu anda Avusturya'nın yeşil dağlarını sizlere gösteremeyeceğim çünkü gece girdiğimiz için e, galiba gecede çıkacağız Avusturya'yı. Onun için size gece karanlığından bazı görüntüler sunuyorum. Kaptanımız yoluna devam ediyor. Diğer kaptanımız da bilet kesiyor. Biz de yola seyrediyoruz. Tekrarlamakta fayda var diye düşünüyorum. Yekdâhi T V sayfasına abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olduktan sonra bildirim sesini açmayı unutmayın. Göndereceğimiz videoların ilk izlenimini siz yapın diye bunu gerek görüyorum. Evet arkadaşlar, akşam eee, çekmiş olduğum videodan izlemiş olduğunuz gibi Avusturya'yı gece girdik, gece geçtik. Macar'ı da gece geçtik, daha yeni gümrükten çıktık. Şimdi Romanya'ya doğru hareket edeceğiz. Kaptanımız yol için otoban parası ya da yol parası ödemeye gitti. Buradan sonraki istikametimiz nere? Romanya. Şu anda Romanya topraklarındayız. Romanya'dan sonra Bulgaristan, Bulgaristan'dan sonra da Kapıkule ve İstanbul, yaklaşık dokuz yüz kilometre yolumuz kaldı. Akşam saat on iki ya da e, sıfır bir civarı İstanbul'da olacağız. Ondan sonrası bakalım objektifim sizlere neleri görüntüleyecek, hep beraber göreceğiz. Evet değerli Yekdâhi T V izleyicileri, burası Romanya'da bir Türk restorantı. Türk tırlarının ve otobüslerin izine gidenlerin durak yeri. Ben biraz önce girdim içeriye. Çok güzel bir lokantası var. Türk usulü bütün yemekler burada mevcut. Görüyorsunuz. Şuradan da görelim. Yani mutlaka buraya uğramanızı isterim Romanya üzerinden Türkiye'ye gidenlerin. Halefoğlu Restoran. Restoran var, otel var, karvaş var, park var. Var da var. Görüyorsunuz. Daha da devamı yapılıyor yan tarafta. Evet.
Yaklaşık Türkiye'ye bulunduğum yerden itibaren bir yedi yüz yedi yüz kilometre falan kaldı. Göreceğim güzel yerleri sizinle paylaşacağım yol boyu. Seni İstanbul'a götüreyim mi? Korkma, gel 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 gel.
Kapalı abi bende. Aynı da buralar Trabzon'a benziyor. Harika bir yer. Baraj. Baraj. Ben pazara gittiğim yolda gemiler gidiyor. Kanal diyorlar oraya. Koca koca gemiler. Pazarda annem öbürü orada. Ben akşam yapamıyorsun.
İnsanlar
Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet.
Yol zaten dar.
Bu tırlar bekliyor mu öyle? otuz üç nerenin? Bayağı var ha.
on dokuzu görünce bana haber verin. Biraz da
Ha, ben elli sekizi gördüm de.
elli sekizi ne yapacaksın ya?
Gerçi ilgilendirmiyor benim öyle şeyler.
Değerli Yekdâhi T V izleyicileri, Sıla yolunun Romanya bölümünde bitirmek üzereyiz. Görüyorsunuz yolun sağ tarafındaki tırların yoğunluğunu karşımızdan da geliyor. Biz de o karşıdan gelene doğru karşı gidiyoruz. Evet. Evet, çok zor. Biraz sonra Bulgaristan topraklarına gireceğiz. Bulgaristan'dan sizlere nasıl bir görüntüler sunacağım onu ben de merak ediyorum. Yekdâhi T V sayfasına abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim seslerini açmayı sakın ha sakın unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Saygı selamlar Bulgaristan'ın, ev, Romanya'nın son kalelerinden.